Günün süt ihtiyacını karşılamak için Pautil ve Bremont'tan on yedi bin dokuz yüz on üç inek ısmarlandı. Çünkü bu çocuğun beslenmesi için gerekli sütün çokluğu düşünülürse bütün memlekette yeterli bir süt ninenin bulunması mümkün değildi. Gördüğünüz üzere kitapta bahsedilen bu çocuk. François Rabelais'in on altıncı yüzyılda yayımladığı bu eser Gargantua elli sekiz bölüm iki yüz elli beş sayfadan oluşuyor. Kitabımız bin beş yüz otuz dört yılında yayımlanmıştır. Şöyle arka kısmında görebilirsiniz. Şimdi kitabın biraz içini açmak istiyorum. Çünkü içinde karikatürler var. Burada diyor ki Pantagruel'in babası Büyük Gargantua'nın çok ürkünç hayatı. Şöyle gördüğünüz gibi bir ziyafet resmi var. Burada iki devi görebiliriz. Burada dev bebek doğmuş. Burada bebeğimiz biraz büyümüş ve insanları seyrediyor. Gördüğünüz gibi kitabın içinde birçok çizim var. Ben sadece birkaç tanesini, e, gösterdim size. Kitapta dev bir ailenin hayatı anlatılıyor. Dev olan Gargantua'nın doğumunu ve ilerideki hayatını anlatıyor. Dev Gargantua bizi hem güldürüyor hem de düşündürüyor. Hikayede insanlara nasıl davranıldığını ve diğer maceralarını görüyoruz Gargantua'nın. Rabelais'in Gargantua da içinde bulunduğu beş kitaplık bir serisi vardır. Fakat Türkçe'ye sadece iki tanesi, e, çevrilmiştir. Bunlar en bilineni de Gargantua ve Pantagruel. E, az önce de okuduğum gibi Pantagruel Gargantua'nın oğludur. Pantagruel de yine, e, Hasan Ali Yücel klasiklerinde bulunuyor. Onu da aldığım zaman, okuduğum zaman en kısa sürede, e, bu videonun yanına hemen koyacağım. Dediğim gibi Türkçe'ye Gargantua ve Pantagruel çevirmiştir bu beş ciltlik külliyattan. İkisi de Hasan Ali Yücel klasiklerinde mevcuttur. Rabelais tam olarak bilinmese de bin dört yüz kırk dokuz ve bin beş yüz elli üç yılları arasında yaşamıştır. Okuyucusuna gülmektir insanı insan eder Diyen bir sözle yaklaşıyor. Bu kitabın başında da bu sözü kullanıyor. Yani mizahla düşünceyi bir araya katan, harmanlayan bir yazar görüyoruz. Ta beş yüz yıl kadar öncesinden bize gelen. Dev Gargantua'yı keyifle okuyacaksınız. Çok güzel bir fantastik kitap diyebiliriz buna. Eğlenceli bir şekilde okuyabilirsiniz ve beş yüz yıl önce adamların yazdığı fantastik dev hikayelerini buradan rahatlıkla okuyabiliriz. İyi okumalar dilerim.